Bugün Nurdağı ilçesinde bulunmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz, şeref duyuyoruz. Tam 1,5 sene önce Sayın Valimiz ifade ettikleri gibi 6 Şubat akşam Gaziantep'teydik biz. Ankara'dan geldik. 7 Şubat tarihinde Nurdağı ilçesindeydik. Sayın Valimiz oradaydı. Burada ancak küçücük böyle prefabrik 112 bina kalmıştı. Sağ salim. Başka burada her şey yıkılmış maalesef. Onu gördük, yaşadık. O zaman ya burada bu depremin ne kadar bir şiddetli olduğunu ve bizim kardeşlerimizin o kadar bir acı çektiğini gördük. Biz de rahat duramadık. Hemen depremin olduğu gün hemen yola çıktık ve hem acıyı hem sevinci kardeşle paylaşmak bize uygun geldi. O bizim kardeşlik borcumuzdur. Görevimiz değil, borcumuz. Ben öyle görüyorum. Bizim Kazakistan Cumhurbaşkanı Sayın Kasım Cömert Tokayev Beyefendinin talimatlarıyla Nurdağı ilçesinde Kazakistan'ın Anadolu kardeşlerimize, kardeş Türkiye'mize bir kardeşlik örneği olarak okul inşaatına başlıyoruz. İnşallah bu okulun Nurdağı halkına, kardeş Türkiye'mize hep hayırlı getirsin. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ve bu şiddetli, bu deprem böyle bir şey olmasın bir daha. Allah korusun. Yani o kadar bir acıyı gördük. Ama Türkiye halkının ne kadar dayanışmada olduğunu da gördük. Yani bunu, böyle bir depremi, böyle bir acı bir olay ancak güçlü ülke kaldırır. Türkiye gibi, kardeş Türkiye gibi. Biz kardeş Türkiye'mizin böyle büyük başarılarına hem şahit oluyoruz hem gurur duyuyoruz.
Çok güzel bir okul olacak. Projesinden belli. Orada bundan 10 yıl sonra, 20 yıl sonra, 30 yıl sonra, 100 yıl sonra bu ilçede şuralarda gezen her bir kardeşiniz bunu gördüğü zaman işte benim Kazakistan'dan devlet olarak ve Kazak kardeşlerim bana bu okulu yaptırdı. Önüne de bu iki Kazak çadırını koydu diye o simgelerle de birbirini ve bu ülkeyi hatırlayacak. Çok teşekkür ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Temelini atacağımız bu okulun Kökeni insanlık tarihiyle aynı olan, kökeni Türklük tarihiyle aynı olan ama arada küçük istenmeyen kesintilerle bugüne kadar sirayet eden ve bundan sonra da hiç bitmeyecek olan Türk-Kazak dostluğunun bir nişanesi olacak.
Öncelikle Gaziantep İl Milli Eğitim Müdürümüz Doktor Sayın Erdal Kılınç'ın konuşmaları.
Ortaya çıkacak bu eser gerçekten bir okulun ötesinde bir okulda ihtiyaç duyan bütün içerikleri içerisinde barındırıyor. 32 derslikte ilkokul, 4 derslikte ana sınıf öğrencilerimize, 2 derslikte özel eğitim öğrencilerimiz için tasarlandığı gibi aynı zamanda içerisinde bilim uygulamaları ve sanat uygulamaları içerisinde mekanları barındıran, kapalı spor mekanı bulunan, kapalı konferans salonu bulunan bir okulda bulunması gereken ideal bütün özellikleri içerisinde barındıran, aynı zamanda inşaatıyla beraber tefrişatını da içeren bir kapsamda bizlere sunulmakta. Öğrencilerimizin hizmetine sunulacak.
İnşallah törenimizi gerçekleştireceğiz. Ve şimdi bir kardeş aile fotoğrafı için Sayın Valimizi, Büyükelçimizi, diğer protokol öğrencilerimiz de gelsinler. Sayın Valimizi buyurun efendim. Buyurun şöyle. Değerli protokolümüzü Sayın Valimize, Büyükelçimize. Bu güzel aile fotoğrafımızı Kazakistan gibi, Türkiye gibi büyütelim şöyle. Gelin.